Beni çekiyorsun.
Evet Şükran Hanım, örgüyü ne zaman öğrendiniz?
Yeni öğrendim.
Kime öğretti?
Babam.
Babanız ne örüyordu?
Kazak.
Satıyor muydunuz siz bunları?
Hı hı. Öyle ben öğrettim, babam
Peki Gamze Hanım, siz ne zaman doğdunuz?
Akşam.
Akşam.
Akşam mı? <laughs> Neden?
Çünkü Isparta'dan sonra gidilmez.
Aferin, çok mantıklı bir cevap verdin. Peki seni hiç babaannem pazara götürdü mü?
Götürmedi.
Neden?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Götürmedin mi Gamze? Yüzük almadın mı sen? Dün gitmedik mi pazara?
Şapkanızı kim ördü Gamze Hanım?
Ben bilmiyorum.
Neyi biliyorsun sen?
Babaannem
Babaannem.
Evet. Senin üstündeki ceketin rengi ne acaba?
Kırmızı.
Peki şapkanın rengi ne?
Beyaz.
Bilemediniz. Pembe.
Pembe mi?
Evet.
<laughs> O açık pembe ki.
Açık pembe, evet. Dedenin adı ne senin?
Bilmiyorum.
Karaman'daki dedenin adı ne?
Aa, hayır dede.
Peki bu dedenin adı ne?
Osman.
<laughs> Osman mı?
Salak kızım ben. Benim kızım çok salak.
Bilemedin mi sen?
Bilemedim.
Benim kızım o kadar salak ki dedesinin adını bile bilemiyor.
Biliyorum.
Ney?
Osman.
Hasan.
Hasan mı?
<laughs>